Evet, şimdi Kayseri'den çıktık. Ee, Karatay Medresesi, Karatay Hanı'ndayız. Ee, Kayseri'de çok bir şey yapmadık. Kayseri'de ne yaptık? Sadece bir e, mantı yedik. Kayseri deyince yağlama yedik falan filan işte. Ee, Kayseri nedense bana e, yaşanacak bir şehir gibi gelmiyor. Yani e, ne bileyim e, çok eski tarihi dokusu olan bir şehir. Ee, yani evler mevler, eski Kayseri evleri gördük işte, üç beş tane bir şey kalmış. Ondan sonra veyahut da e, Ankara gibi ya şey de yok. Ee, ne onun ismi? Ee, modern bir şehirde değil. Klasik bir şehirde değil. Yani sadece yaşamak zorunda olanların ya da yol yoldan gelip e, kalacakları bir şehir gibi geliyor bana.
Sağa dönün. Ardından sağa dönün.
Ee, ben yaşar mıyım? Kayseri'de. Kayseri bana göre değil. Ee, ben Kayseri yerine aa, şu karşıdaki evde yaşamayı tercih ederim. Yani kendine ait bir dokusu var. Ee, kendine ait bir yer. Ee, burada kalmak benim için şeyden e, Kayseri'nin şehir merkezinde yaşamaktan çok çok daha iyi. Evet, şimdi bakalım Kayseri'de neler yaptık, nerelerde. Ee, siz Kayseri'de ne yapabilirsiniz, neler yiyip neler içersiniz. Haydi bakalım izleyelim. Evet, yıllardır Kayseri'ye geldiğimde hep Kaşıkla diye bir yer vardı. Yediğim oraya giderdim. Burada arabalar böyle hafif hafif ağır arabesklerle geziyorlar. Şimdi bu seferse farklı bir yer deneyelim dedik. E, araştırdık, baktık. Çemens diye bir yer. Efendim biz de ilk defa gidiyoruz. E, çok güzel Kayseri mutfağı olduğunu orada burada okuduk, yazdık, gördük. E, Mix Kayseri diye bir yer var. Oradaymış burası. Ee, şimdi gideceğiz, oradaki yemekleri bir tadalım bakalım. Çemens'te neler varmış, nasıl bir yermiş. Dediğim gibi burası Mix Alışveriş Merkezi. Mix Kayseri. Şimdi Çemens, evet Çemens Gurme. Ee, hemen bir Mado var. Mado'nun yanında da Çemens Gurme var. Buraya girelim bakalım. Çemen'in içindeyiz. on yıl olmuş burası açılalı. Ee, en ünlü, dünyaca ödüllü e, yiyecekleri tepsi mantıymış. Ee, normal mantı, yağlama gibi Kayseri'nin klasik ürünleri de var tabii ki. Ee, burada mutfak bölümünü görüyorsunuz. Ee, hemen şöyle içini size hızlıca gezdireyim. Çok güzel bir limonlu bir şey ikram ettiler öncesinde. İşte e, Türkiye'nin ödüllü tepsi mantısı. Böyle bir mantıları varmış efendim. Bu ödüllüymüş. Ee, ayrıca ev yemekleri. İşte gördüğünüz gibi içi de böyle.
E, şık bir yer. Yani e, oldukça güzel bir yer. Şimdi burada yemekler hazırlanıyor. Ee, ilk defa deneyeceğiz biz de. Aa, Kayseri Mutfağı diye bir tane de kitap varmış. Bu kitap satılıyorsa bunu almak lazım. Evet. Ee, yani e, güzel bir yer, sakin bir yer. Ee, yedikten sonra da tavsiye edeceğimi düşünüyorum. Ee, çünkü birçok yerde çok met, e, metini gördüm. Mutlaka buraya uğrayın arkadaşlar. Hoşça kalın.